Merhaba sevgili yengeçler. Oğlak Burcu'nda doğacak yeni ay ile birlikte ikili ilişkileriniz, ortaklıklarınız ve eşinizle ilgili bazı kavramlarda önemli değişimler ve dönüşümler meydana gelebilir. Toplum önündeki imajınız, rakipleriniz ve hizmet aldığınız kişilerle ilgili yeni gelişmeler bekleyebilirsiniz. Bugün 22 Aralık 2014 Pazartesi, Ay günündeyiz. Güneş bugün Oğlak Burcu'na geçecek. Önümüzdeki dönem yaşamımızda daha ciddi ve kararlı enerjiler hakim olurken iş, kariyer ve görevlerimizi ön plana alabiliriz. Ay 03.26'da Oğlak Burcu'na geçecek. Ay ve Güneş 03.36'da birleşecek ve 0 derece Oğlak Burcu'nda yeni ay doğacak. Bu yeni ay ile birlikte gelecekle ilgili hedeflerimizi belirleyebilir, gerekli girişimlerde bulunabiliriz. İş veya özel yaşamımızda yeni sorumluluklar almamız gerekebilir.
Yengeçler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz